Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan
Oğuz Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar Sayın Cumhurbaşkanı.
şu anda yayınımızda.
Ee, bir darbe girişimi e, iyi olmaya...
Nasılsınız, iyi misiniz? Artık ben buna bir kalkınma diyeyim veya ayaklanma diyeyim.
Evet.
Çünkü bunlar darbe falan yapamazlar. Ve şu anda bu yaptıklarıyla da aslında silahlı kuvvetlerimizin o temiz yapısının içinde böyle bir azınlığın olduğu çok açık net olarak ortaya çıkmış oldu. Ve şimdi de bunlar tabii bu operasyondan sonra çok daha ciddi bir şekilde bir temizlenme hareketine tabi olacaklar. Ben bu ülkenin başkomutanıyım. Anayasanın amir hükmü bunu gerektiriyor. Ve milletin yüzde elli iki oyuyla da iş başına gelmiş olan bir insanım. Dolayısıyla bu tür olaylardan hiç mi hiç haberimiz yok. Şüphelerimiz vardı ama böyle bir şeyin olacağı noktasında tabii hiç e, böyle bir şey düşünmüyorduk. Fakat şu anda böyle bir yeltenme olayı oldu ve maalesef gerek Genelkurmay Başkanımız gerekse bazı komuta kademesindeki arkadaşlarımızla irtibatı kuramıyoruz. E, fakat bütün bunlara rağmen şu anda biz emniyet teşkilatımızla, halkımızla beraber el ele bu işin üstesinden geleceğiz. Ben e, diğer e, televizyon kanallarıyla da bazı görüşmeler yaptım. Şimdi N T V vasıtasıyla da bütün izleyenlerinize bir haber özellikle iletmek istiyorum. Diyorum ki demokrasiye inanan tüm halkımı ben meydanlara davet ediyorum. Ben de meydanda olacağım. Başbakanımız da meydanlarda olacak ve e, şu anda e, bazı yerlere işgal kuvvetleri sızmış. Örneğin e, Atatürk Havalimanı'nda e, geçen günü malum DAEŞ'çiler vardı. Şimdi de benzerleri kuleyi işgal etmişler ve bu kuleyi işgal etmek suretiyle e, uçuşlara müsaade etmiyorlar. Gelenleri de orada bekletiyorlar şu anda. Böyle bir durum söz konusu. Bütün bunlara karşı gereği yapılacaktır. Yargı şu anda zaten gerekli adımları atmış vaziyettedir. Emniyet teşkilatımızın içerisinde bu millete inanan, bu ülkeyi seven e, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de gerekeni yapıyor. Ben buradan silahlı kuvvetlerimize de sesleniyorum. Diyorum silahlı kuvvetlerimizin onurlu generallerine özellikle sesleniyorum. Onurlu generalleri maalesef onur kaybına ulaşmış olanlara karşı onların da dik durmasını istiyorum. Bunlar gelip geçicidir ama siz kalıcısınız. El ele vereceğiz, omuz omuza vereceğiz. Bunlara haddini en kısa zamanda inşallah hep beraber bildireceğiz diyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı, efendim sizin katılımınız e, çok önemli. İnsanlar e, sizden gelecek cümleleri merakla bekliyorlar. E, bir şekilde sosyal medyada sokağa çıkalım mı diye sormaya başladılar. E, merak halinde e, beklemekteler.
Ben şu anda işte sizin kanalınızda da söylüyorum.
Siz...
Herkesi şehirlerin meydanlarına davet ediyorum.
Havalimanlarına davet ediyorum ve ben de bu gece aynı şekilde onların arasında olacağım.
Ee, İstanbul'da mısınız Sayın Cumhurbaşkanımız?
Büyük ihtimalle İstanbul.
Evet. Ee, bunun dışında e, diğer siyasilere de bir çağrınız var mı Sayın Cumhurbaşkanımız?
Şu anda ben tüm siyasi partilerin liderlerine bu çağrımı yapıyorum. Diyorum ki demokrasiye inananlar olarak hep birlikte bu adımı atmalıyız. Gerekirse parlamento da bir da bu adıma karşı geçmişte olduğu gibi Gazi Mustafa Kemal'in o dönemde savaş yıllarında olduğu gibi atmak suretiyle parlament yapılır, neler yapılabilir bunu ortaya koyması bakımından o da çok önemlidir diye düşünüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı, size karşı bir girişim oldu mu efendim?
Şu ana kadar herhangi bir şey söz konusu değil.
Ee, ben de meydanlara çıkacağım dediniz. İstanbul'da mı olacak bu?
Yani şu anda büyük ihtimalle İstanbul veya Ankara.
Evet. Ee, bu junta ne kadar... E, evet, seste bir sorun var Sayın Cumhurbaşkanı.
İyi akşamlar diliyoruz. Çok sağ olun.
Evet.
Evet.
Cumhurbaşkanı.